Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. 2022'nin ilk Bakış programı. İki önemli gelişme var. Bunlardan bir tanesi 2021'in son gününün gecesi trafik sigortasında bir değişiklik yapıldı ve fiyatlar arttırıldı. Bunu konuşacağız. Bu aslında sizlerden gelen talep. Biz bugünkü programı özel sağlık sigortalarına ve tamamlayıcı sağlık sigortalarına ayırmıştık. Covid-19 kapsamında ne kadar kişi yararlandı onu soracaktık. Aynı zamanda 2022'de özel sağlık ve tamamlayıcı sağlıkta fiyat artışı olacak mı? Bunu konuşacaktık. Olacaksa ne kadar? Bunu soracaktık. Bunları yine soracağız. Programı ikiye böldüğümüzü varsayabiliriz. Başında biraz trafik konuşmak istiyoruz. Yeni gelişmelerden haberdar etmek istiyoruz sizleri ki 25 milyona yakın sürücüyü yakından ilgilendiriyor. Tüm bu soruların hepsini Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan'a soracağız. Siz de sorabilirsiniz, katılabilirsiniz. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Yayın esnasında arkadaşlarımız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar. WhatsApp adresini de paylaşacaklar. Varsa sorularınızı iletebilirsiniz. Süremiz el verdiğiyle cevap vereceğiz ama sorduğunuz sorular üzerinden ben soruları Sayın Şencan'a ileteceğim. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Anadolu Sigorta Genel Müdürü, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Şencan canlı yayın konuğumuz. Sayın Şencan, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sağ olun Ayhan Bey.
Şimdi biz sizle sağlık konuşacaktık. Hatta yayın öncesi de konuştuk.
Evet, doğru.
Birkaç hafta öncesinden ayarladık özel sağlık. Aslında bugüne kadar programları yaptık. Özel sağlık sigortasını ve tamamlayıcı sağlık sigortasını size bıraktık. Konuşmadık.
Eksik olmayın.
Ama enteresandır, yılbaşı gecesi 31 Aralık akşamı bir gelişme yaşandı ve trafik sigortaları da fiyatlar arttı. Şimdi çok karışık, yani ben anlatmayayım, siz anlatın. İşte Ocak ayında farklı bir şey uygulayacaksınız, Şubat'ın başında farklı bir şey uygulayacaksınız, yine başka bir şey. Ama bize bir özetler misiniz? Ne arttı, kimi nasıl etkileyecek? Bu arada hayırlı olsun. Biliyorum ki sizler uzun zamandır böyle bir fiyat artışını talep ediyorsunuz. Sizler mutlusunuz. Tüketici olarak biz üzgünüz, kusura bakmayın. Buyurun. <laughs>
Teşekkür ederim. Ben ilk önce bu ilk programa beni çağırdığınız için hem size hem ekibinize hem de kanala teşekkür ediyorum. Ve güzel bir sene diliyorum.
İnşallah.
Sağlıkla, sıhhatle inşallah bereketli bir sene diliyorum. Evet, 31.12'de bir düzenleme yapıldı.
Gece 12'de.
Trafik sigorta gece, evet, gece yarısı gece yapıldı ve güne 10'la uyandık. Güzel bir düzenleme onun için bu düzenlemede katkıda bulunan, ciddi katkıları bulunan hem SDDK Başkan ve ekibine, hem Türkiye Sigorta Birliği'ne hem de katkıda bulunan tüm bakanlığımıza çok ciddi bir gelişme oldu. Güzel bir gelişme oldu. Sigorta sektörü için teşekkürlerimi borç bilirim. Şimdi şöyle oldu. Aslında burada 1 Şubat itibarıyla bir düzenleme söz konusu. Yani bu düzenlemenin geçerli olduğu tarih 1 Şubat 2022. Ocak ayında eski düzenlemeye göre 1.25, yani şöyle dersek 100 birim var.
Hı hı.
101.25 olacak, öyle söyleyeyim yani.
Ocak ayında.
Ocak ayında 1.25 artış söz konusu. O 1.25 yani aylık artışlar 1 Şubat'tan itibaren 1.50, yani %1.50 olacak.
Tamam.
Bu düzenli artış. Bununla birlikte yine 1 Şubat itibariyle de %20'lik bir artış, maktu bir ya da oransal bir artış söz konusu. Ondan sonra aylar itibariyle Şubat, Mart 1,5'lardan devam edecek. Böyle bir trafik sigortalarında bir artış söz konusu oldu. Onu söyleyebilirim.
%20'lik bir seferlik olacak.
%20 bir seferlik olacak.
Yani o zaman kabaca yıllık %35-36 arasında bir, yani 2022 toplamı 36 gibi bir fiyat artışı anlamına geliyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur. Bu bir fiyat artışı anlamına geliyor. Ayarlaması anlamına %36 civarında bir nominalde bir artış söz konusu olacak trafik sigortada.
Enflasyonla birebir gelmiş neredeyse.
Hemen hemen evet, benzeşti ama.
Yeniden değerleme oranı da zaten aynı. Demek ki her şeyi eşitlemişler.
Doğru, 36'ya denk geldi aslında. Tesadüf yani hemen hemen. Doğru, burada sigortacıların, sigorta sektörünün, elementer sigortada sigorta sektörünün beklentisi de bu yöndeydi. Çünkü hani ciddi bir şey vardı. Yani geçmişte sigorta sektörü özellikle primler itibariyle trafik sigortalarında bu konularda hani geride kalındığı, biraz günceli yakalaması gerektiği yönünde bir takım iddiaları vardı. Bu konuda hakikaten hem Türkiye Sigorta Birliği hem SDDK ekipler birlikte çok güzel, uyumlu bir şey gösterdiler, çalışma gösterdiler ve neticede böyle bir şey çıktı, sonuç ortaya çıktı ve bunun da uygulaması dediğim gibi 1 Şubat 2022 itibariyle olacak.
Mehmet Bey, bir şey soracağım. Tabii bu bahsettiğimiz %6'lık total artış tavan fiyat üzerinden yapılacak. Ama galiba sizler maksimum bu rakamlara çıkmıyorsunuz zaten, değil mi?
Vallahi hemen hemen çok doğru söylüyorsunuz.
Yanılmıyorsam.
Yani geçmiş döneme de baktığımız zaman yani aylık mesela 2021'de aylık 1.25 işte tavan oraya doğru geldi. 31.12.2021'e oraya doğru dayandı. Ama bunu uygulayan da yani sene sonuna kadar uygulayan da sigorta sektörü açıkçası yoktu. Çok makul fiyatlarla trafik De çok makul fiyatlarla sektör gitti. Bütün şirketlerimiz öyle gitti. Ama son dönemlerde tabii yaşanan ekonomik gelişmelerle birlikte maliyetlerde ciddi artış olunca onları da belki şey yaparsın.
Maliyet. Ki sizi vuran kur galiba, değil mi? Kurdaki dalgalanma dolayısıyla yedek parçanın maliyetinin %63'lere yakın bir artışa tekabül.
Evet. Çok doğru. Geçen sene öyle. Bu sene de %50'lere 60'lara varan bir maliyet artışı var.
Asgari
Asgari ücret var. Hani sizin söylediğiniz kur, enflasyon, yedek parçanın şeyi var. Asgari ücret nedeniyle bir söz konusu artış var. Düzenlemelerden gelen bir takım artışlar var, maliyet artışları. Bunlar %36'nın tabii hem geçen sene itibariyle hem bu sene %50-60 civarında bu biraz önce söylediğimiz etkenlerden, unsurlardan dolayı bir artış var. Buna yani bu düzenleme bir anlamda bir nebze olsun biraz giderdi. Bu maliyetin şeyini, etkisini giderdi. Tam sayılabilir mi? Sayılmaz ama yine de bence sigortacılar açısından memnuniyet verici, nefes aldırıcı bir hareket diye diyebiliriz.
nefes aldı. Ne ben de şöyle söyleyeyim, tüketiciler adına konuşayım. Allah'tan sizler sigorta şirketleri birbirlerinizle rekabet ettiğiniz için rekabetle beraberinde bir fiyat avantajı da getirdiği için biz de sizin rekabetinizden yararlanıp %36'lık zamlara ulaşmayız diye temenni ediyorum 2022 için.
Hepinizi katılalım. Bu rekabet çünkü tatlı rekabet diyelim.
Evet.
Sigorta sektöründe, elementer sigortada devam edecektir diye düşünüyorum. Trafik sigortalarında da keza.
Gelelim sağlık sigortasına. Hatta sorular da gelmeye başladı. Sağlık sigortasıyla da ilgili. Şimdi önce bize bir özetleyebilir misiniz? Yani şunu biliyorum. Pandemi döneminde 2020'de salgını özel ve tamamlayıcı sağlıklının sağlığının içine dahil ettiniz. Buradan dolayı işte ne kadar bir tedavi pandemiden kaynaklı karşılandı ve bu jestiniz karşılığını bulup karşılığında tamamlayıcı sağlık sigortası, özel sağlıkta bir artış yaşadınız mı? Biraz bize bir resmi tabloyu çizer misiniz?
Tabii olur. Yani neredeyse 2 senedir pandemi yaşıyoruz. Yani dünyada 2020 hatta 2019 sonu, 2020'nin başında da Mart'ta ilk vakada açıklandı. Hemen akabinde de Türkiye Sigorta Birliği'nin öncülüğünde ve tüm sigorta şirketlerinin de katılımıyla pandemi poliçelere sigortanın kapsamı içine alındı. Daha önce kapsam içinde miydi peki? Değildi. Değil. Ama Türkiye Sigorta Birliği öncü oldu ve bütün sigorta şirketleri de, elementer hayat dışı sigorta şirketleri de burada buna dahil oldu ve kapsam içine alındı. Şu ana kadar bana gelen bilgiler, derlediğimiz bilgiler 60 bin civarında sigortalımız tedavi gördü. 400 Covid-19'dan dolayı, evet, Covid-19'dan dolayı 60 bin civarında işte ayakta tedavi, yatarak tedaviler.
Covid-19.
450 milyon civarında da buraya bir tazminat, sigortalarımızın bakım tedavi masrafları ödendi. 450 milyon bu Kasım 2021 itibariyle. Burada baktığımız zaman tabii yaş itibariyle 40'lı yaşlara kadar ayakta tedavi, 60 yaşlardan sonra da bir yatarak tedavi, yoğun bakım da dahil. Orada 60 yaşın üstünde bir şey var, yatarak daha ağırlıklı oluyor. Burada da yani o yoğun bakımlar, yatarak tedavi dediğimiz zaman %95'i oradan kaynaklanıyor. Bence sigorta sektörü burada başarılı bir sınav verdi ve devam da ediyor, öyle söyleyeyim. Zaten pandemi de devam ediyor. Sigorta sektörü de bundan da geri çekilmedi. Kapsam içi özel sağlık sigortalarına da devam ediyor. Onu söyleyeyim.
Bir artış oldu mu? Yani tamamlayıcı sağlık sigortasında, ya şimdi pek görülmemiş bir uygulama yaptınız. Pandemiyi kattınız. İşte 450 milyona yakın bir tazminat, ekstra bir tazminat ödemesi aslında.
Doğru.
Hani belki pandemi döneminde diğer rahatsızlıklardan dolayı insanlar hastaneye gidip tedavi görmediler ama sonuçta bir jest uygulaması yapılmış.
Doğru.
Karşılığında sigortalı sayısında bir artış oldu mu? Özel ya da tamamlayıcı hangisinde bilmiyorum.
Her ikisinde de oldu ama tamamlayıcı sağlıkta tabii bütçeye daha uygun hesaplı bir sigorta olduğu için tamamlayıcı sağlıkta ciddi bir artış oldu. Yani %60'lara varan bir artış oldu. Hem sigorta sektöründe bizim şirketimizde, özel sağlıkta da oldu. Daha doğrusu şöyle söyleyebiliriz. Bu pandemi hep bunun tabii ciddi bir olumsuz etkisi var. Yani sağlık, ekonomi etkisi var ama bir taraftan da bireylerde ciddi bir sağlık farkındalığı oluşturdu. Bunun yansıması olarak da hem özel sağlıkta hem tamamlayıcı sağlıkta hacmen ve sayı olarak da ciddi bir artış yaşandı. %66'ya 16 diyebilirim. Yani 66 oranı tamamlayıcı sağlıkta, %16'da özel sağlıkta bir gelişim yaşandı. Ben buradaki çok iyi bir oran.
%66 çok iyi bir oran.
Yani 5 milyon civarında da bir şey var. Sağlık sigortalarında yarı yarıya diyebiliriz. Yani artış ama tamamlayıcı sağlıkta şöyle. Orada 1 milyon mesela geçen sene. Bunları söylemek Kasım ayı itibariyle diyelim. Yıl sonu rakamları belli değil. 1 milyon 100 bin civarında da 100 bin üstünde de özel sağlıkta artış oldu. Bu geçmiş senelere nazaran şöyle karşılaştırdığımız zaman yani elementer sigortanın artış, hacmen artış, sayı artışın çok üzerinde bir rakam. Hacmen artışta da mesela Kasım ayı itibariyle tahmin ediyorum %24 civarında bir prim büyümesi var. %26 da Uzun seneler sonra sağlıkta bir artış oldu. 2 puanlık üzerinde bir artış. Ben buna bağlıyorum. Pandeminin sağlıktaki farkındalığı toplumda ve bireylerde,
Önemi anlaşıldı. Sigortanın önemi anlaşıldı.
sigortanın da önemi anlaşıldı.
Değil mi? Özel sağlık sigortasının biraz önemi anlaşıldığı gibi okuyorum ben sizin söylediklerinizi.
Evet. Bence bu sigorta şirketlerinin de bu uygulamasını herhalde halkımız da bence vefakar. Yani bunu gördü ve buraya da bir teveccüh de gösterdi.
Evet.
Özellikle de tamamlayıcı sağlık sigortalarına.
Şimdi Mehmet Bey, sorular çok. Bir tanesini seçeceğim.
Tabii.
Size şöyle, aslında size iletmeyeceğim bu soruyu ama ben yine de ekrandan okumuş olayım. Bir izleyicimiz diyor ki çocuğun beyin tümörü ameliyatı oldu. Neden tamamlayıcı sağlık sigortasından faydalanamıyorum? Şimdi bunu biz efendim paylaşalım. Yayın sonrası Sayın Şencan'la ve ekibiyle paylaşalım ve size bir dönüş yapsınlar. Hani burada çünkü birden böyle bir şey değil ama herhalde bu tür ameliyatların hepsi tamamlayıcı sağlık kapsamında karşılanıyordur zaten.
Vallahi ilk önce o sigortalımıza, vatandaşımıza tabii çocuk çok geçmiş olsun, şifalar diliyorum. Dediğiniz gibi daha sonra hani birebir bunu şey yaparız, konuşabiliriz.
Tabii bir konuşalım, evet. Biz ileteceğiz yani.
Bir imkan varsa, bir şey varsa çözümü bu tip şeylerin.
Ama karşılanıyor bütün tamamlayıcı sağlık.
Poliçe, evet, yani poliçenin kapsamı, limitleri, teminat, verilen teminatlara göre, sigorta şirketlerinin buna yaklaşımına göre yelpaze geniş, onu söyleyebilirim.
Anadolu Sigorta da olmasa bile Mehmet Bey diğer şirketlerle de konuşup bir şey olur. Şimdi bize gelen sorulardan ki gördüğüm kadarıyla da öyle merak edilen 2022'de bir sağlık sigortası ve tamamlayıcı sağlık sigortası bir fiyat artışına sigorta sektörü gidecek mi? Asıl soru bu. Şimdi gidecek misiniz?
Şimdi şöyle ciddi bir burada da buna biz medikal enflasyon diyoruz ama arkada tabii kur ve enflasyonun etkilediği bir sağlık sektörü var. Yani medikal enflasyon, bir de burada tabii benchmark var. Yani Türk Tabipler Birliği'nin bir şey var. Yani kas sayıları her sene bunları güncelliyorlar. Aslında bazen 6 ayda bir de olabiliyor bu. Buradaki maliyetler medikal enflasyona ve dolayısıyla da bizim tazminatlara, tedavi giderlerine, bakım giderlerine, hastane giderlerine, sağlık giderlerine yansıyor. Burada konjonktürel duruma göre yani izleyeceğiz. Bir takım artışlar, ayarlamalar, güncellemeler olabilecektir diye düşünüyorum. Ama medikal enflasyondan kaynaklı bence tamamlayıcı sağlıkta yine hesaplı tüketiciye, üreticiye, daha doğrusu sigortalılara daha hesaplı şeyler olacaktır diye düşünüyorum.
Bu medikal enflasyondan kaynak.
Ürünler olacaktır. Özel sağlıkta da bir miktar bu artışlar daha fazla yansıyacaktır diye düşünüyorum. Güncellemeler olacaktır. Onu söyleyebilirim, ayarlamalar. Bu söylediğim çerçeve kapsamında.
Tamamlayıcı sağlığı mı, özel sağlığı mı önerirsiniz?
Valla gelir durumuna göre yani şimdi tabii
Biraz ikisi arasındaki farkı çok bir iki cümle anlatabilir misiniz? Gelir durumu derken
yani tabii kişiler hesaplarını, kitaplarını özellikle bütün alanda yapıyorlar ve bütçelerini ayarlıyorlar. Bütçeden de bir kısmını sigortaya ayırıyorlar. Sağlık bence en önemli husus. Sağlık olmadan çünkü diğer hiçbir şeyi mutlu ve memnun bir şekilde yapamıyorsunuz. Her ikisi de var. Gelir derken özel sağlık da var, tamamlayıcı sağlık da var. Hatta ikisini hibrit kullanan bireyler ve kurumlar da var. Onu da söyleyeyim. Yani onlar da olabiliyor.
nasıl ya? Onu ben ilk defa
Yani hem tamamlayıcı sağlığın şeyinden, maliyet avantajından yani yararlanabiliyorlar. Hem de özel sağlığın imkanlarından yararlanabiliyorlar. Ama sorunuza gelirsek özel sağlık kuruluşlarını ki neredeyse Türkiye'de hani kamu baskındır burada. Yani öyle söyleyeyim, kamu sağlık sistemi çok güçlüdür. %80'e 20 hem sayılarda hem hacmen harcamaları itibariyle orada çok da geride kalan bir özel sektör vardır. Ama ilerliyor, potansiyel var. Yani gelişim fırsatı var orada. Özel sağlık kuruluşlarına gittim. Özel sağlık sigortası oraya hitap eder. Tamamlayıcı sağlık da daha çok kamunun karşılamadığı ya da yetmediği yerlerde, limitlerde onun üstünde sigorta şirketlerinin imkan tanıdığı bir sistemdir. Onu söyleyebilirim. Yani ikisinin arasındaki temel fark budur. Böyle olduğu için de zaten daha hesaplı kitaplı dediğim, bütçeye daha uygun dediğim tamamlayıcı sağlıktır. Tercih edilen geometrik şekilde artan. Özel sağlık da artıyor ama onun maliyetleri ve fiyatları nispeten tamamlayıcı sağlığa göre daha yüksektir.
Mehmet Bey, şimdi sorulara da bakıyorum ama şunu sizin ağzınızdan bir duyalım. Devletin aslında devletin sunduğu sağlık hizmeti çok iyi bir sağlık hizmeti sunuyor devlet. Bunu kabul edelim. Neden bizim özel sağlık sigortası ya tamamlayıcı sağlık sigortasına ihtiyacımız olsun?
Şimdi orada yani şeyde devletin tabii burada ciddi bir ve güçlü bir şey var. Yani geçmişte köklü bir sağlık örgütü var. Ve bugün zaten pandemide de başarıyla da bu sağlık örgütü hakikaten fedakarane ve özverili çalışmalarıyla da müthiş bir performans gösteriyor. Onu özellikle vurgulamam lazım. Ama hem dünyada hem bizde tabii bunun da bir şey var, bütçeye bir şey var, yükü var, yani maliyeti var.
Yükü var. Yükü var.
Tabii bu toplumsal faydadır, bir sosyal faydadır. Bunun yanında da özel sağlık da gelişiyor. Özel sağlık örgütleri, hastaneleri, kuruluşları da gelişiyor. Buna da ihtiyaç var. Sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada, batıda böyle bir şey gelişim var. İhtiyaç şuradan kaynaklanıyor.
Yani devlet bir takım alanlardan, bu tip şeylerden, alanlarda imkan tanıyor özel sağlığa. O da biraz önce söylediğimiz gibi bütçe, ondan sonra giderler, maliyet sahipleriyle bu alanı açmış durumda. Ama zaten şu aşamada hani gelişim fırsatı diyoruz. Hem sayılarda hem hacmende işte %18'ler civarında, yani özel sağlık yine büyük bir oranda kamu sağlığı, yani kamu var.
Kamu sağlığı. Son bir dakika. Gördüğüm kadarıyla gerek tamamlayıcı gerek özel sağlıkta siz sigorta şirketlerinin işte uzaktan doktor hizmeti gibi çok farklı hizmetleriniz var, değil mi? Yani bu da bir aslında sağlık sigortasını almanın etkili nedenlerinden bir tanesi. Yani
Doğru. Şimdi son dönemde hem dünyada hem bizde şey gecikti. Uzaktan sağlık danışmanlığı.
teletıp diyorlar.
Teletıp diyorlar. Sağlık hizmetinden dolayı danışmanlık. Burada şundan bahsedebilirim. Bu çünkü yakın zamanda taslak geldi. Uzaktan sağlık hizmetleri yönetmeliği. Bunu sundu Sağlık Bakanlığı. Ciddi bir çalışma var. Diğer ülkelerde, Batı'da da gelişmiş. Yani sağlık danışmanlığını diyebiliriz. Bütün sigorta sektöründe de, sektör oyuncularında böyle bir şey var. Çünkü pandemiyle birlikte sigortalarımız, vatandaşlar sağlık kuruluşlarına gitmekten imtina ettiler. Onun için de uzaktan sağlık, dediğiniz gibi telesağlık da gelişti, gelişmekte olan bir yer. Tahmin ediyorum bu yönetmelikle birlikte de bizde de hem mevzuat boşluğu giderilecek hem de burada bir atılım imkanı sağlanacak bir fırsat var orada da. Doğrudur.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Şencan, değerli bilgiler için. Soruları ileteceğim size.
Tabii, tabii, tabii.
Siz bu soruları, evet, siz bu soruları çünkü tahmin ediyorum hem seversiniz hem de destekli olacağınıza inanıyorum.
Hepsine yanıtlamaya çalışırım. Sağ olun. Eksik olmayın.
Çok teşekkür ediyorum. Bu sayede yeni yılınız da kutlu olsun. Tekrardan arayı açmayalım. Biz tekrar davet edelim. Siz gelin, son gelişmeleri de paylaşın. Çok teşekkür ederim.
Noyan Bey, ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de iyi seneler diliyorum hem size hem kanala hem ekibinize.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Sağ olun.
Evet efendim, Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan canlı yayın konuğumuzdu. Sorularınız çok. Bunların tamamını Sayın Şencan'a ve aynı zamanda Sigorta Birliği'ne de ileteceğiz. Oradan cevap alacaksınız. Önümüzdeki hafta bu sorularınızın bir kısmını gelen diğer konuklarımızla da paylaşacağız. Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.